Selamun aleyküm arkadaşlar. Akşam yemi hazırlıyoruz. Akşamdan hazırlıyoruz. Sabah da yetiyor. Sabah çünkü hava kış olduğu için donuyor. Traktör çalışmıyor. İki balya atıyoruz. Bir mısır balyası, bir de normal saman balyası. Çak. Sılaj gibi dönmüş. Mısır balyasını attık. Bu sefer saman. Patlamadan getirirse iyi. Balyamız daha var ya. Daha şurada 130 tane var. Orada da 130 tane var. Harmana yetişir. Mısırımız var 50-60 tane. Saman bir başka ya. O içeride. İneklere atom veriyoruz. Vitamin. Kokusu ne güzel ya. İnsanın bile yesi geliyor. Hava bugün çok güzel.